Evet, bugünkü konumuz vektörlerde toplama ve çıkarma. Evet, bu vektörümüz iki, dört, altı birimlik bir vektörümüz olsun. Bu da altı birimlik bir vektörümüz olursa eğer ben bu iki vektörümün toplamını on iki birimlik bir vektör olarak yazıyorum. Yani bu A vektörü olsun, bu da B vektörü olsun. Bu A artı B vektörü olmuş olur. Eğer ben altı birimlik bir vektörden dört birimlik bir vektörü çıkarmak istersem bu K vektörü olsun, bu da L vektörü olsun ve bana soruda K eksi L'yi sorarsa eğer, o zaman ben buradaki durumu toplama işlemiymiş gibi şu şekilde düşünebilirim. Eksi L vektörü olarak ifade de edebiliyorum ben bu işlemi. O zaman ne yaparım? Bir vektörün eksili ifadesi o vektörün sadece ters yönlü ifadesi olacağı için burası altı birimlik bir vektör ve bu da eksi L olan dört birimlik bir vektör olursa benim bileşke vektörüm iki birim olarak şu şekilde gösterilebilir. Peki bana soru içerisinde şunu sorarsam, altı birimlik bir vektör. Bu vektörüm D vektörü olsun. Bana iki D'yi ve D bölü ikiyi bulunuz gibi sorular sorduğunda ne yaparım? iki D'yi bulacak olduğumdan bu eğer altı birimlik bir vektörse bunun iki katı olan on iki birimlik bir vektör çizeceğim. D bölü ikiyi sorduğunda da bunun yarısı olan üç birimlik vektörü çizeceğim. Yani ben buradan vektörleri skaler ifadelerle çarpımını veya bölümünün aslında sonuç üzerinde, doğrultu üzerinde bir şey değiştirmediğini görmüş oldum. Sadece büyüklüğü değişmiş oluyor. Eğer eksili bir ifadeyle çarparsam o zaman da yönü değişmiş oluyor. Bu da D bölü iki. Peki bana vektörleri bu şekilde verirse ve derse ki bu vektörlerin toplamı R bileşke vektör kaçtır? O zaman da bunları uç ekleme yöntemiyle birbirine eklersem oluşacak vektörüm benim bileşke vektörüm olmuş olur. Ekliyorum. Evet, ekledim. Ve burada başlangıç noktam ve bitiş noktam aynı nokta olduğu için ilk ve son durum sıfır oldu. Yani benim R bileşke vektörüm sıfır olarak bulunmuş olur. Bazen sonra sıfır da çıkmayabilir. Bu tabii ki sorunun türüne göre değişir. Diğer ifadede eşit vektörler ve zıt vektörler. Bu A vektörü olursa da B vektörü olsun. İki vektörün birbirine eşit olabilmesi için aynı yön ve aynı büyüklüğün olması gerek. İkisi de artı x yönünde ve ikisi de aynı büyüklükte. O yüzden ben A eşittir B vektörü olarak yazabiliyorum. Bu iki ifadenin zıt, zıt vektör olabilmesi için ise aynı büyüklük ama zıt yön olması gerekli.
Yani bu C vektörüyken bu da D vektörüm olur. Ve bu C vektörüm eksi D vektörüme eşit olur şeklinde gösterebilirim. Biz bu ifadeleri bazen sorularda şu şekilde de görebiliyoruz. Onları da yazayım. C vektörünün tersi ya da C'nin negatifi olarak ifade ediliyor. Şimdi eşit vektörlerin aralarındaki açılara göre oluşan özel durumları inceleyelim. Ki bu özel durumlar sadece aklınızda kalabilmesi için yazdım. Çünkü kosinüs teoremiyle de aslında aynı sonuçları buluyoruz. Ama sadece soru içerisinde kolaylık olması açısından göz aşinalığınız olması niyetiyle yazdım. Şimdi ben buna F vektörü dersem ki eşit vektörler olduğu için bu F ise bu da F olmuş olacak. Aralarındaki alfa açısı sıfır ise o zaman bu vektörleri ne yapıyorum? Uç uca eklemiş bir vaziyette düşünüp iki F olarak yazıyorum. Peki aralarındaki açı altmış derece ise o zaman benim R bileşke vektörüm kök üç F olmuş oluyor. Devam edelim. Aralarındaki açı doksan derece ise o zaman benim R bileşkem kök iki F olarak bulunur. Aralarındaki açı yüz yirmi derece olduğunda ise R bileşkem tekrardan F olarak bulunur. Peki aralarındaki açı yüz seksen derece ise ikisi de eşit vektörler olduğu için ve farklı yönlerde olduğu için o zaman R bileşkeme sıfır olarak söyleyebiliyorum. Evet, bunlar eşit vektörlerin birbirlerine göre durumları, aralarındaki açıya göre durumları. Şimdi diğer bahsedeceğim konu ise hipotenüs. Başlık atalım. Buradaki hypo altında anlamına gelirken bu teinein kökü ise teinein kökü ise germek anlamına geliyormuş. İkisinin birleştirilmesinden de altına gerilen gibi bir ifade ortaya çıkıyor.
Bunu aslında ok ve yay gibi düşünmüşler ve bu iki kolu da ok gibi düşündüklerinde buradaki kiriş olan kısmı hipotenüs yani hipotenüs olarak altında gerilen yay gibi düşünüp bu ismi vermişler. Bunu bu üçgende gösterecek olursam eğer, burası alfa açısı olursa, şurası A kenarı, burası B kenarı ve şurası da C kenarı olursa ben buradaki C kenarını aslında hipotenüs olarak ifade ediyorum. Bu kenar en uzun kenar ve bu kenarı bulmak için Pisagor teoremini uyguluyorum. Bu özel üçgenlerde veya dik üçgenlerde uygulanan bu kural aslında normalde Babiller ve Mısırlılar tarafından daha öncesinde bulunmuş. Ama bunu ifade edilme şekli ve formülize edilme şeklini Pisagor gerçekleştirdiği için biz buna Pisagor Teoremi diyoruz. Pisagor teoremine göre C kare eşittir A kare artı B kare. Yani ben buradaki C'yi aslında kök içerisinde A kare artı B kare olarak da yazabilirim. Ben buradaki A kenarına alfa açısının komşusu olduğu için komşu kenar, buradaki B kenarını ise alfa açısının karşısında olduğu için karşı kenar olarak yazacağım. Evet, devam edelim. Bilmemiz gereken ve karşımıza çıkan özel üçgenler var. Bunlar aslında buradaki bahsettiğim Pisagor teoremiyle de bulunabiliyorlar. Ama soru içerisinde sizlere kolaylık olması açısından onlara değinip örneklerini yapalım.
Eğer bu otuz, altmış, doksan üçgeni ise otuzun karşısı x iken altmışın karşısı kök üç x, doksanın karşısı da iki x olur. Eğer bu kırk beş, kırk beş, doksan ikizkenar dik üçgeni ise o zaman kenarlar eşit ve hipotenüs x kök iki olmuş olur. Aynı şekilde bir tane daha kuralımız var. on beş, yetmiş beş, doksan üçgeni ise o zaman indireceğimiz dik h yüksekliği tabanın dörtte biri kadar olmuş olur. Alt kısımda da üç, dört, beş, beş, on iki, on üç, sekiz, on beş, on yedi, yedi, yirmi dört, yirmi beş özel üçgenlerine yazmış bulundum. Ve bu her bir üçgende aslında dik. Ve kısa kenarı üç K, en uzun kenarı da beş K hipotenüs olacak şekilde yerleştiriyorum. Bunlar sorular içerisinde sizlere verilir. İster dediğim gibi Pisagor teoremi uygularsınız, İster bunları kulak aşinalığı olması adına ezberleyip daha kolay sorularınızı çözebilirsiniz. Şimdi biraz daha detaylı anlatacağım kısım üç dört beş üçgeni. üç dört beş üçgeninde kenarlarının karşılarındaki açıları yerleştirecek olursam ki bunlar sorularda hep karşınıza çıkıp çıkacak. İster matematik ister fizik dersi olsun. üç K'nın karşısı otuz altı nokta seksen yedi dereceden yuvarlayıp biz buna otuz yedi derece diyoruz. dört K'nın karşısı elli üç nokta on üç derece ve biz buna elli üç derece diyoruz yuvarlama olarak. beş K'nın karşısı da doksan derece. Evet, devam edelim. Şimdi de Kartezyen koordinat sistemlerinde üç boyutlu sistemlerde bir vektörün yer yerini bulmak için uygulayacağımız formülü verdim. Ve burada da gördüğünüz gibi sekiz, beş, yedi, sekiz, beş, x, y normal koordinat düzlemindeki sekiz ve beşi yazdığımız gibi yazıyoruz ve üçüncü durum ise z olarak ifade edilebiliyor.
Bazı sorularda ise şu Z ve Y'nin yerlerini farklı olarak verebiliyor. Yani atıyorum buraya Y, buraya Z verebiliyor. Ve bu durumlarda yazdığımızda şu sıraya gene tekrardan dikkat ederek yazacağız. Y ve Z'nin karşısında hangi sayı varsa ona göre yazacağız. Bu değişmiyor. Şu sıra sabit kalırken sadece şu ifadeler değişebiliyor. Ben buradaki M vektörümün büyüklüğünü kök içerisinde x kare artı y kare artı z kare olarak ifade edebiliyorum. Ki eğer bu formül aklınıza gelmezse şu yöntemi deneyin. X ve Y'nin bileşeni olarak alın, ayırın. Ki siz bu bileşeni bulmak için ne yapardınız normalde? sekiz ve beşin karelerini karekök içerisine alıp R bileşkeyi bulmuş olurdunuz. doksan derece olduğu için. Daha sonrasında bu R bileşkeye buradaki yüksekliği ben taşımışım gibi düşünün ki aynı olacak prizma olduğu için yukarıya doğru taşıdım. Ve buradan da bileşkesini tekrardan şuradaki açının doksan derece olduğunu bildiğim için bu R bileşke ve buradaki yedinin tekrardan karelerini alıp kök içerisine aldığımda M bileşkeyi bulmuş oluyorum. Bu formül aklınıza gelmediğinde bu söylediğim yöntemi uygulayabilirsiniz. Evet, devam edelim. Evet. Şimdi bir tane başlık atalım. Kartezyen Koordinat Sistemi. Kartezyen koordinat sisteminde neyi biliyorum? Buranın x ekseni olduğunu, artı x, buranın sıfıra sıfır noktası olan orijin noktası olduğunu biliyorum. Buranın eksi x olduğunu, buranın artı y, buranın da eksi y olduğunu biliyorum. Ve ben bu Kartezyen koordinat sistemini dört bölgeye ayırıyorum. Ve her bölge saat yönünün tersi şeklinde ifade ediliyor. Saat yönünün tersinden ifade edilirken burayı birinci bölge, sırayla gittim mi burayı ikinci bölge, burası üçüncü bölge, burası da dördüncü bölge. Ve bu her bölge belli işaretlerde gösteriliyor.
Burada herhangi bir nokta aldığımda ben bu noktaya A noktası dersem A noktasını X ve Y olarak gösteriyordum. Bu X'e ben apsis olarak da isimlendiriyorum. Y'ye ordinat olarak da isimlendirebilirim. Bunlar soru içerisinde size verilebilir. Apsisi ve ordinatı bulunuz gibi sorularda siz ordinatın aslında Y ifadesi, apsisin de X ifadesi olduğunu bilmelisiniz. Daha sonrasında şunu biliyorum. Burası birinci bölgede olduğu için buradaki herhangi bir noktanın X'e denk gelen kısmı pozitif X yönünde, Y'ye denk gelen kısmı da pozitif Y yönünde. O yüzden ben bu birinci bölgeye artı artı olarak ifade edebiliyorum. İkinci bölgede ise burada bir nokta aldığımda X ifadesi eksi X yönünde, o yüzden eksi, ama Y ifadesi artı yönde olduğu için eksi artı olan ikinci bölge olarak ifade ediyorum. Üçüncü bölgede herhangi bir nokta aldığımda X ifadesi eksi X, Y ifadesi eksi Y olduğundan eksi eksi olan üçüncü bölge olarak ifade ediyorum. Ve buradaki dördüncü bölgede herhangi bir nokta aldığımda X ifadesi artı Y ifadesi eksi olduğundan artı x eksi y olarak da yazabilirim, hiç fark etmiyor. Artı eksi olarak ifade ediyorum. Evet, buradaki yön kavramı ve sırasının saat yönünün tersi olduğunu söylemiştik. Bunu vurgu yapalım. Çünkü biz bu saat yönünün tersi olan ifadeyi aslında eğim bulurken de kullanacağız. Daha sonrasında bahsetmek istediğim şey şu. Birim çember. Birim çemberde bu çemberi birim çember yapan özellik aslında kestiği her bir noktanın bire denk gelmesiydi. Burası bir birim, burası da bir birim, burası eksi bir, burası da aynı şekilde eksi bir. Ve ben bu birim çember üzerinde bir tane yarıçap çizersem, bu çizdiğim yarıçap Şurası alfa açısı olsun. Birim çember olduğu için şurasının bir olduğunu biliyorum. Ve komşu kenarın kosinüs olduğunu biliyorum. O yüzden buraya kosinüs yazacağım. Yani kos A olmuş, kos A olmuş olacak. Karşı kenarında sinüs olduğunu biliyorum. O yüzden de oraya sinüs yazacağım. Sin A olmuş olacak. Burada aslında bir tane eşlenik ortaya çıkıyor ki bu eşlenik de Pisagor teoreminden ortaya çıkıyor. Dik üçgende neydi? Sin kare A artı kos kare A aslında eşittir birdi. Bu Pisagor teoreminden ortaya çıkan ifade. Zaten trigonometrik ifadeler içerisinde siz bunları çokça göreceksiniz. Diğer bir durum da şu. Ben bir tane x'e eşittir bir olan bir teğet çizeceğim. Ve bu çizdiğim teğet, şuradaki çizdiğim doğruyu uzatırsam eğer ve her bir noktayı isimlendirirsem bir benzerlik ifadesi ortaya çıkaracak. Bu x eşittir bir teğetine de ben tanjant diyorum. Yani şurası benim tanjantım olmuş oluyor. Peki tanjantın eşleniğini buradaki kos A ve sin A'dan esinlenerek nasıl yazabilirim? Şimdi onu göstereyim. Burada bir tane üçgen benzerliği var. Bu üçgeni de şuraya taşımışım gibi düşünün. Ki aslında üçgen şurada. İki tane üçgen var gördüğünüz üzere.
Üçgen benzerliğinde neydi? Burası x, burası y olsun, burası a, burası b olsun. Böyle bir ifade varsa x'in x artı y'ye oranı a'nın b'ye oranına eşitti. O zaman ben şunu söyleyebilirim. Buradaki cos a'nın şunun tamamı yarıçap olduğu için bir yazıyorum. Eşittir. Buranın sin A olduğunu biliyorum. Ve geri kalan tabanın ise tanjant A olduğunu biliyorum. Ben burada yerlerini değiştirirsem o zaman tanjant A ifadesini sinüs A bölü cos A olarak yazabilirim. Aslında bu ifade tamamen şuradaki üçgenden meydana geliyor. Şimdi kotanjant A'yı da aynı şekilde yazacağım. Bu defa da y eşittir bir doğrusunu çizdiğimde bir noktasına y eşittir bir noktasına t çizeceğim. Ki bu teğetimi de farklı renkte çizeyim. Kotanjant A olmuş oluyor. E ben kotanjant A'yı o zaman gene şuradaki benzerlikten yazabilirim. Bu üçgeni taşımışım gibi düşünün. Şuranın cos A olduğunu biliyorsunuz. Şuranın sinüs A olduğunu biliyorsunuz. O zaman hemen şuraya yazalım. Biraz karışık gibi göründü ama neydi? Sinüs A bölü tamamı eşittir cos A bölü kotanjant A. Karşıya attığımda kotanjant A eşittir cos A bölü sin A olarak bulunabiliyor. Evet. Bu durumdan da bir tane eşlenik meydana geliyor. Onu da yazalım.
Çünkü siz burada eğer sin A bölü, yani kotanjant A ve tanjant A'yı çarpacak olursanız, ki bunun kos A bölü sin A, bunun da sin A bölü kos A olduğunu biliyorsunuz. Bunlar birbirlerini götürecekler ve bir sonucuna varırsınız. Ki buradan da kotanjant A çarpı tanjant A'nın bir sonucu olduğunu bulmuş oluruz. Evet, devam edelim.